Bugün sizi Türkiye'nin en gizemli U F O olaylarından birine götürüyorum. İstanbul'un Kumburgaz semtinde iki bin yedi ile iki bin dokuz yılları arasında kaydedilen ve dünya çapında ses getiren görüntüler. Gerçekten uzaylılar mı yoksa doğal bir fenomen mi? Bu görüntüler bilim dünyasında hala tartışılıyor. Gelin birlikte bu gizemli olayın perde arkasını aralayalım ve gerçekleri keşfetmeye çalışalım. Kumburgaz U F O olayı oldukça ilginçtir ve bu konuda farklı bölgelerden birçok rapor bulunur. En dikkat çekici olaylardan biri Kumburgaz U F O olayı olarak bilinir. İşte bu olayın detayları İstanbul'un Kumburgaz ilçesinde iki bin yedi iki bin dokuz yılları arasında gece saatlerinde deniz üzerinde beliren ve kimliği belirlenemeyen uçan nesneler gözlemlendi. Olay sırasında tanık olan bir güvenlik görevlisi gece vardiyasında gördüğü bu nesneleri kamerayla kaydetti. Çekimlerde U F O'ya benzeyen parlak ve farklı şekillerdeki objeler açıkça görülüyordu. Bazı görüntülerde nesnelerin iç kısmında insana benzeyen varlıkların olduğu iddia edildi. Bu detay, olayın dünya çapında dikkat çekmesini sağladı. Görüntüler NASA'dan bazı uzmanlar ve yerel U F O araştırmacıları tarafından incelendi. Görüntülerin sahte veya montaj olmadığı doğrulandı. Ancak objelerin ne olduğu konusunda kesin bir sonuca ulaşamadı. Bazı iddialar birinci askeri araçlar. Olayın Türkiye veya başka bir ülkenin deneysel askeri araçlarıyla ilgili olduğu öne sürüldü. İkinci iddia ise ışık yansımaları veya deniz üzerindeki doğal bir fenomen olabileceği tartışıldı. Üçüncü iddia ise U F O savunucuları bu olayın dünya dışı varlıklarla ilgili olduğunda ısrar etti sonuç olarak. Kumburgaz U F O olayı aradan geçen onca yıla rağmen hala gizemini koruyor. Görüntülerin gerçek mi yoksa başka bir şekilde açıklanabilir mi olduğu konusunda kesin bir sonuca ulaşılmış değil. Ancak bu olay hem Türkiye'de hem de dünya genelinde U F O araştırmalarına duyulan ilgiyi artırdı ve uzaylılarla ilgili tartışmalara yeni bir boyut kazandırdı. Belki de evrende yalnız olmadığımızı kanıtlayacak daha büyük keşifler bu tür olayların izini sürmekle başlayacaktır. Bugünkü videomuzda Kumburgaz U F O olayını detaylı bir şekilde ele aldık. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu görüntüler gerçekten uzaylılara mı ait yoksa başka bir açıklaması olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tarz gizemli olayları seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.